Umarım bu defa olmuştur. Tekrardan merhabalar. Yayınlarda bir sıkıntı var ama anlamadım. Merhaba. Yayın net mi arkadaşlar? Oldu oldu olmadı. Akşam evden yaparım artık. Şu an net. Donuyor yine, ses net. Tamam. Merhaba, ses görüntü geldi. Ses az geliyor Ahmet Bey, yoksa bende mi sorun demişler. Ses de net. Tamamdır. O zaman hiç bekletmeden, kimsenin fazla vaktini almadan, çünkü benim öğle aramda geçti. Kimsenin hakkına girmek istemem. Tamamdır. Arkadaşlar 19 Aralık 2024 Perşembe gününden herkese tekrardan merhabalar. Bir yayın böyle bir allak bullak oldu, hakkınızı helal edin. Saatler 13.55 şu an itibariyle Denizli'de meydana gelen hani 2-3 günlük periyotta meydana gelen depremler hakkında sizinle konuşacağım. İşte 12'sinde meydana gelen Sarayköy ve dün meydana gelen 4.0 büyüklüğünde Ertuğrul Güney Denizli ve dün gece meydana gelen, yani bu gece meydana gelen Denizler Çallı 3.7 büyüklüğünde depremler meydana geldi. Bunlarla alakalı sizlere hani program başında da aslında anlatmaya çalıştım mı olmamıştı. Tekrar tekrar Allah nasip ederse şuradan açalım. <clears throat> Şu an ses görüntü umarım nettir. Bir taraftan da ona bakmam lazım. Kendi kendime en azından konuşmayayım. Tamam.
Ses gidip geliyordu şimdi. Tamam. Arkadaşlar ben yapayım. Oldu oldu, olmadı. En azından olmadı, akşam yaparız. Arkadaşlar Ege'yi, özellikle İç Ege'yi anlamanız için bir kez daha Ege bölümümüzde özellikle batıda graben sistemi dediğimiz sistemler var. Yani geniş, verimli ovalar var. Bu ovalar açıldıkça üstünde keşke tarım yapılsaydı ama biz bu ovalara öyle güzel yerleşim yerleri yapmışız ki anlatamam. Neyse, sözü uzatmadan Büyük Menderes, Küçük Menderes, Gediz ve Bakırçay olarak adlandırılan ve en önemli aktif alanlardan, sismik olarak aktif alanlardan biri olan ülkenin batısını oluşturan graben sistemlerini size söyleyeyim. Bunlar şurada haritada gösterdiği gibi işte Bakırçay Grabeni, Küçük Menderes Grabeni, şurada Aydın Denizli'ye uzanan yine Büyük Menderes Grabeni ve diğer Gediz Grabeni. Arkadaşlar burası birbirini resmen parmaklarımızın arası gibi, böyle parmaklarınızı açarsınız ya, kuzey güney yönlü, kuzey güney yönlü açıyor. Açtıkça o verimli dümdüz ovalar oluşturdukça buradaki dağ oluşumlarını meydana getiriyor. Şimdi dün akşamki deprem hakkında, en azından gece yaşanan o deprem hakkında şöyle anlatayım size. Özür dilerim. Şuradan bakayım. Yayın dondu diyorlar. Arkadaşlar bu akşam. Yani şu an ses neyse bakın, hiç kimsenin vaktini almayayım. Hakkınızı helal edin. Gerçekten böyle olmasını istemem ama en azından bu akşam saat 21.30'da evden daha sağlıklı bir şekilde, daha hızlı bir şekilde bir yayın yaparım. Çünkü harita üstünde göstermem gereken şeyler var. Hani kendimi gösterip de işte anlatmak anlatmak derdinde değilim artık. Herkesin anlayacağı dilde haritalandırma üzerinden olabilecekleri göstermem lazım. Çünkü 2020'deki Akhisar Musalar depremi olsun, 2019'daki Bozkurt depremi olsun, birbiriyle aslında ilişkili depremler. Bunları size ben hani anlatım konusunda elimden geldiği kadar anlatmak isterim. Herkesin anlayacağı bir şekilde. O yüzden öyle yapalım, olur mu arkadaşlar? Şu an yayında ses geliyor mu ama? Şu an net mi arkadaşlar? Ses var mı en azından? Sesimi aldınız mı? Ya da bir tane canlı yayın yapacağım. Kısa.
Arkadaşlar bir kez daha söyleyeyim. Yani ben gerçekten olan biteni anlamadım ama internetle alakalı olduğum yerde bir sıkıntı var. O yüzden kimsenin değerli vaktini almayayım. Benim de hani çalışma sürecim var gün içinde. İş yerimin de hakkına girmek istemem. Onların da hakkı bende kalmasın. Akşam yapayım. Öğlen arası planlamıştım. En azından öğle yemeği arasında yaparım. Herkesi bilgilendiririm diye. Çünkü sabahtan beri yoğun bir koşturmaca var. Bu akşam Allah nasip kısmet ederse 21.30'da harita üzerinden yapar gösteririm. Çünkü harita üzerinden anlatmam gereken şeyler var. Bilginiz olsun. Bilmiyorum ne kadar duyuldu, ne kadar duyulmadı ama öyle yapalım, olur mu? Tamamdır. Hakkınızı helal edin. Kusura bakmayın. Değerli vaktinizi aldım. Böyle olmasını istemezdim. Kısa bir yayın yapayım dedim ama olmadı. Nasip.